Evet arkadaşlar, bugün size nasıl indirir? İlk önce şu mamı indirin arkadaşlar. Mam. Sonra buna girin. Bu arada nasıl indireceğiniz derken Play Store'yu açıyorsunuz. Mamı arıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bakın buraya geliyorsunuz. Creative'e geçiyor. Creative değil, Addons da değil. Bak şuna tıklıyorsunuz. Bunu da nasıl göstereceğim? Bakın arkadaşlar şöyle. Yemez boz. Ama ya yemez boz. Yemez biz yemez.
Sizce sıcak mıyım?
Buraya giriyoruz. Konsey yazıyoruz. Sonra arkadaşlar şunu indiriyoruz. Ben de indirildi zaten. Yes. Ayrıl. Sonra arkadaşlar Minecraft'a giriyorsunuz. Minecraft dünyanın en iyi oyunlarından biri olan. Minecraft'ımız açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir oyuna gir. Oyuna evet böyle. Arkadaşlar bu arada bazı şeyleri yapmanız şart. İlk önce davranış paketleri tuşuna basıyorsunuz. Siz burada doğrusunuz. Şöyle aşağı doğru ilerletiyorsunuz. Şu tuşa basıyorsunuz. Şu davranış paketi tuşuna basıyorsunuz. Sonra buradan şu şeye basıyorsunuz. Etkinleştir. Denemelere giriyorsunuz. Şu tuşa basıyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. Sonra hepsini açıyorsunuz. Diğer hepsini. Evet. Davranış paketi. Kodman konseye karşı. Buraya, bu ne biçim be? Yani davranış paketi olarak Barola yazın. Arkadaşlar Barola yazın. Şu Kodman modunu indirin. Bu mod gayet iyi. Bir de şu modu indirin. Şu modu. Barola mod ve 7 UPD'yi açın. Gördüğünüz gibi kullanılabilir dediğinizde burada 3 tane şey var. Oluştur dediğinizde tür tropik balık, oha. Tamam anne, özür dilerim. Evet, gördüğünüz gibi ben buradayım. Bir dakika. Lan. Yaratıcı. Arkadaşlar buna tıklayın. Bakın arkadaşlar buna Kaç vuruyor bu?
Yapma Doğa, döndürüp durma.
Burada gördüğünüz gibi bazı şeyler var. Sonra böyle.
Tamam, doyduysan ben bunları
Bakın arkadaşlar, Iceman'in asası bile var. Buna hiçbir şey. Bunun saldırı hasarı fazla, sadece 7 saldırı. Yani çok da fazla değil ama fazla. Creep bu var. Bu garip bir şey. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bunun kaç hasarı varmış? O 10 saldırı hasarı. Bu birazcık güçlüymüş. Ne acaba? Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada konsey kaskı mı? Bunu ilk kez görüyorum. Hı. Arkadaşlar bir dakika ya. Bunlar yeni gelmiş. Niçin? Arkadaşlar ben bunları da yeni görüyorum. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. İlk önce Necromancer. O Necromancer'ım ben. Gelin buraya sikeceğim. Evet, kaslı konsey adamı oldum.
Doğa gel buraya.
Buradan hemen normal konsey adamı olalım. Astor kaskı olalım. Oh. Bir de şuna bakalım. Oh, bu çok garip bir kask. Kurban kaskına bakalım. Evet, gayet. Oh, bu kaskı ben bayağı... Oo, kask. Aa, tacım var. Bana hiç kimse bulaşamaz çünkü benim taçım var. Arkadaşlar şimdi Necromancer olalım. Hemen. Ben Necromancer olmak istiyorum. Kolları aha. Bu ne? Bunu takınca tamam, net bir şekilde Necromancer oluyorum. Pantolon bronz. Bronz, bronz. Bronz. Evet. Evet arkadaşlar, Necromancer oldum gördüğünüz gibi. Ben bir Necromancer'ım. Herkesi yeneceğim.
Yavru annesini kaybetmiş.
Parçalayacağım herkesi ya. Şaka yapıyorum. Parçalayamam çünkü benim öyle bir özel gücüm yok. Paradoks. Paradoksun oha. Bayağı oha. Bir de kuvvet kaç veriyor? Kuvvet ama kaç? Evet, o yaz da hız veriyor.
Doyduysan gel ellerini sil.
Neyse ben bir uçayım. Bir şeyin üstünde deneyeceğim ama ne olduğunu düşünmeye çalışıyorum. Arkadaşlar ben şimdi yeter, bu olmaktan istemiyorum artık. Ben bu değilim. Ben bu olmamam gerekiyordu. <laughs> Niçin bu oldum? <laughs> Ben
Şunu da paketler misin?
asker kaslı konsey askeriyim. Ben kaslı konsey askeriyim. Selam.
Tamam, onları da koyayım. Hı?
Her şey hani hem müşteri taşıyor hem şey yapalım. Tamam mı?
Oha oha lan çok zor.
Doğa yavaş.
Konsey zırhı evet. Şimdi konsey pantolonunu bulalım hemen.
Hayır bak abla kızacak.
Asker tozlu. Uy. Bayağı bir şey.
İçmenin şeyi yok.
Bu hayır lan.
Oyun yapma Doğa.
Hayır.
Pisliğe dönecek şu an. Hayır böyle yapmıyoruz. Bak abla kızıyor biliyor musun?
Tamam. Uy. Uy. Süper mod. Uy. Komutan oldum. Uy. Kaslı asker oldum. Uy. Uy. Vaçiçine oldum arkadaşlar. Vaçiçine. Arkadaşlar böyle mod tanıtımı yapıyorum şu anda ama modun nasıl indireceğini de gördük. Arkadaşlar bu arada deneme sürümlerini full açmanız gerekiyor. Açmazsanız size kalmış. Siz açmazsanız çalışmaz ve ağlarsınız.
Güzel değil mi?
Ha git. Ne haber? Ananı. Görüşürüz. Bu arkadaşlar Askor. Bu.
Gel güzel sileyim bir de.
Evet arkadaşlar. O bu dakika arkadaşlar. Dur arkada bir şey gördüm.
Aa ben açtım. Açtım.
Bu arkadaşlar şuradakiler ne?
Tamam yüzünü de sil. Hep ayran oldu.
Neyse. Arkadaşlar bakalım konsey kalesini bulabilecek miyiz? Arkadaşlar konsey kalesi yok galiba. Var mı ya? 5 saldırı hasarı. Çok az. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Acaba kılıçların 13 saldırı hasarı 5. 500 <laughs> mü? 1000 mi?
Sen telefon mu istiyorsun?
Yok daha video çekiyorum. Oy.
Şunu ilaç o. İlaç alma. İlaç kızım tehlikeli. Tamam. Ya. Yara bantı.
Arkadaşlar en çok hasar vereni buldum bu. Tam 1000 hasarı var. Hasar saldırısı. Ay affedersin bu değil bu. Bir dakika arkadaşlar bunun kaç hasar? He. Arkadaşlar Fey'nin olunca bayağı bir kötü şeyler oluyor. Şimdi arkadaşlar miskel olacağım. Shadow. Shadow nasıl? Miskel'in bu miskel mi lan ben? El Harkos. El Harkos'un kılıcı var mı? Aa dur. Buldum. Aldım. Bu kaç hasar? Hasar veriyor 500. El Harkos da güçlüymüş lan.
Merhaba, ben Erkan Harkos ve şimdi Warden'la vs atacağım. Arkadaşlar cidden Warden'la vs atacağım. Tabii ki önce üstüme netherite zırh giysem iyi gidiyor. Aa, ya çok kötü oldu. Ama burada miskalin bir şey yok ya. Bu elmas. Bunu giy. Ne? Bunun uzun kolları. Neyse aga, maalesef giyeceğiz. Giy. Giy, çok kötü. Uy, iğrenç. İğrenç gözüküyor cidden. Neyse o kadar da... <laughs> Arkadaşlar bu halimle bakalım Warden'ı yenemeyecek miyim? Ve hayatta kalma moduna geçeceğim bu arada. Warden. Bekçi. Hemen arkadaşlar bu sahneyi izlemeniz gerekiyor. Artık konseydeyim. Senden korkmuyorum. Arkadaşlar durun, yaratıcılık moddayım. Hemen çık ayarla. Hayatta kalın. Arkadaşlar bir dakika, 2 dakika. O iki tane ya, iki tane hayatta kalın. Git git git, kaç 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 kaç. Gelme gelme. Ben canım bir öl. Hemen kaç. Aa, canım var. Oha. Tamam o zaman sen bunu ver. Lan. Aga ama miskel asasını kullansaydım <laughs> ölmüştü bile. Ha, parayı ödüyorlar. Neyse arkadaşlar. Varsayılan macera. Arkadaşlar bir izleyici moduna geçip bir şey deneyeceğim. Bir tane mobun... Ah, bak domuzun içine gireceğim. Arkadaşlar bu modların içine... Ay giremedim ya. Doğa. Doğa gel bakayım. Gel. Arkadaşlar gelin biz burada bir doğayalım. Hayatta kalma. Selam aleyküm. Sonra bak buradan en kolay suyun içine düştüm. Biz miskeliz ve buradan çıkmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız?
Baba, baba, baba.
Kajazor. Kajazor olarak burada doğdum. Ve hayatımın ilk günüydü. Ve envanterimde sadece bunlardan vardı. Göz bloklarından vardı. Ah. Ah. İki tek şeyim vardı. İkisi tek miydi? Onu göreceğiz arkadaşlar.
Sana şunu göstermek istedim. Melike'den almak istedim.
Ne o?
Evet, ikisi.
Çiçeği.
Ve burada kapalı kalmıştı. Mis geldi. Hayır. Aa.
Ne oldu?
Bir şey yok, 7 daha yoldayız. Geliyoruz dedi. 7'de gelecek. Ben de bir uğrayayım dedim ya.
Hayır.
Oturalım madem.
Hayır arkadaşlar.
Buradan mı gidelim?
Yok yok, gidin siz ya. Ben de giderim.
Son sözüm buydu.
Gördüm canım arabayla oradan.
10.
O...
Gel oturalım.
Arkadaşlar arı vs ben. Neredesin arı? Arı buranın altına girdi.
Yo, nereye gideceğim?
Oh. Kır.
Nereye gideceğim?
Ananı. Ananı gidin.
Bekir abi yok mu?
Wow, gel. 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 Onun. Oo, bir taşla iki kuş. Gel. Ay. Buraya kaç. Bu.
Hiç adamın umurunda bile değil baksana.
Baba video çekiyor.
Babası mı gelmiş, başkası mı gelmiş?
Video çekiyorum ama.
Nereye bakıyorsun acaba?
Bu.
Nereye bakacağım? Kuzeye bakıyorum.
Böyle bana ne çıkmak istiyor?
Annem biz
Video mahvolmadı değil mi? Tamam iyi. Geliyor mu?
Bunlar mı?
Arılardan kaçtım. Arkadaşlar şimdi hızlı ölmeden speedrun.
He. Ne oldu, sustular sonra.
Tamam. Heh. Oy arkadaşlar çok iyi. Artık bana zaman.
Ne oldu kızım?
sonra sustum.
Sustular mı?
Mis gele. Şimdi sizin ben işinizden edeceğim.
Sen okula gittin mi kızım bugün? Ne yaptın okulda? He?
Şimdi hanginiz lan bana yan bak?
Hiç benim çocuklarım okulda ne yaptığını anlatmaz. Hiç. Ne yaptın okulda?
Hiç. Canımız istemiyor anlatmak.
Bunu kafama ben de.
Evet arkadaşlar böyleydi videomuz ve herkese bye bye bye
Güzel olmuş saçların.
Bu senin arkadaşın mı?
bye. Arkadaşlar bu modu göstermeme teşekkür edecek misiniz yoksa?
Şey ben de farkındayım. Çok dökülüyor yani.
Arkadaşlar eğer bakın bu videoya
Hoş bulduk abla.
Ben de fark ettim.
videoya
Hayır kızım.
eğer abone
Ben sende var.
Ne?
atmazsanız evinize gelirim ve buna sizi yok ederim.
Sevdin mi? Neyini sevdin peki? Neyini sevdin ama arabası? Güzel mi? Rengi mi güzel?
Aha, evet, güzel.
Ve bakın gördüğünüz gibi elimde
Arka yok bile.
Değil mi kızım?
hiçbir şey yok değil mi?
<laughs>
Bakın gördünüz mü? Ve 500 atar var.
Oho, tek kapılı araba o.
Yani size tek atar.
Ama sadece bir tane bir kapı var.
Ve arkadaşlar tek sanmayın.
Evet kızım.
Bunlar bile var.
Seni bakarız tamam mı?
Yani kok.
Tamam kızım bakarız.
Zaten diyorum bu yemek bile gelmiyor galiba.
Yenmeye geliyorum.
Ne?
Sizi yenmeye geliyorum.
Akıllı kızım. Akıllı kızım.
Evet, oha. Oha.
Isıracağım.
Oha.
Anne sen
Bugün bir çocuk ne yapmış Kuzey?
Arkadaşlar bu videoyu izleyin.
Anlat hadi Doğa.
No.
Çocuk ne yapmış Kuzey, anlat hadi Doğa.
İşte şükredin <laughs> hepsinin ismini unutuyor.
No.
Ne yapmış bir çocuk sana kızım? Öyle mi yaptı sana?
Sana mı yaptı?
Evet.
Neden?
Arkadaşlar bir dakika şunu.
Ben bana ona yaptığını anlamadım ben.
Neden yaptı kızım?
İşte ben
Ellerim arkadaşlar.
o da beni
Arkadaşlar bir milk içebilir miyim?
Yaptın mı?
Milk.
yavaş yavaş vurdum ben sadece.
Devam et şuradan.
Şöyle yaptım. Şöyle hani böyle.
Süt.
Şöyle. Sadece böyle.
Ha, sen birazcık böyle yaptın. O sana?
Arkadaşlar ben gözükmüyorum.
O da böyle sürttü ama sizi yaptım yavaş yaptı.
Benim görünmezliğim ne için gitmedi?
Ha.
Yok ağlamadı.
Ne?
Öğretmenine söyleseydin.
Görünmezlik sonsuzum var.
Söylemedim. Ben öğretmenine ben bu böyle yaptı bana.
Hemen öyle bir şey olursa öğretmenine söyle. Ha, öyle söyle tamam mı?
Aa. Arkadaşlar evet.
Söyledin mi?
O da beni ittirdi.
El hareketi yapamıyorum.
Tamam, öğretmenine söyle o zaman.
Dur bir dakika. Bunu kaldırınca.
Ama ben de
Evet. Hayır el hareketi yapamıyorum.
Kız çocuğu mu erkek çocuğu mu?
Şunu kaldırırsam.
erkek.
Hayır yapamıyorum. Ne? Bir
Bak şurada bir yanağında bir tırnak izi var bak.
play animation.
Bak, bak hayır öteki tarafta bak.
Değil mi?
Evet.
Yok be, bu günlük değil bence. Daha önce olmuş. Ne oldu kızım?
Bu.
Sizin öğretmenin ismi ne?
Ben A
Yarın gideceksin mi yine okula?
99 99.
Okula gitmek istiyor musun?
Ama bana ne dedi?
Evet. Şimdi bir dakika miskelin şeyini girersem abi.
Ne dedi kızım?
Olsaydı çok mutlu olurdum ben.
Yarın sabah gelince makarna, süt, kıyar,
Arkadaşlar bir yanlışlık oldu. Ha,
kek.
ben işte
Tamam.
Yarın krep günümüz, krep.
bam bam. Oha, oha, Bobby'nin kolları, Bobby'nin kolları, Bobby'nin kolları cidden çalışıyor.
Böyle poğaça gibi bir şey sana yapacak. Hadi
Cidden çalışıyor.
Kızım bilmiyor krepi ne oldu.
Chris'in kolları mı?
yapmıştım daha önce aslında ama.
Cici.
Kafama ne takacağım Chris?
Hayatım ya.
Chris.
Yarın arabayı o yıkatma yerine götüreyim mi?
Chris'le alakalı bir şey var mı burada?
Götür. Kirli mi araba? Temiz araba.
Yok içi çok kokmuş araba. Parfüm de yok ya.
Chris?
Camlar kapanınca.
Chris sevmiyor musun?
Hadi.
Ben de şu aşağı.
Oyun.
Hadi siz geçin bakalım.
Can buton.
Bas.
Allah'ım bana ne oldu?
Ben babamın arabası, ben babamın
Aa.
Yok kızım, ben başka bir yere gideceğim.
Arkadaşlar ben devim artık.
Sonra eve geleceğim.
nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar ben oha hay hareketi yapıyorum ya.
Bir işim var. Hadi Kuzey kalk bakalım.
Ne hareketiymiş. Evet arkadaşlar videomuz da bitti. Bay bay. İnşallah sevmişsinizdir videomuzu.
Aleykümselam.
Bay bay.